Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içerimizde ise oyun içerisinde yeni gelecek olan karakterin özelliğine, yeni gelecek olan yoldaşın özelliğine ve iki tane Evo silahımız olacak. En sevdiğim modlardan birisi tekrardan geliyor. Yine ise bu video içerisinde onlara değineceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle karakterden bahsedecek olursak eğer, zaten karakter hakkında önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ve buradan da bakacak olursak eğer karakterimizin çok güzel bir özelliği var. sıfır nokta beş saniyeliğine ileriye gidiyor. Zaten bunu yedi seviye yükselttiğinizde ise sadece kırk saniyeden otuz saniye düşüyor. O kadar büyük bir fark sağlamıyor zaten. Evet arkadaşlar, zaten bu karakterin özelliği hakkında ise size daha detaylı bir gösterimde yapacağım. Evet arkadaşlar, karakterimizin yeteneği aktif bir yetenek, yani Skyler'ınız, K ya da Alok gibi karakterleriniz varsa onu çıkartıp bunu kuşanmak zorunda kalacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi ise yoldaşlara geçecek olursak eğer, biliyorsunuz yoldaş olarak da bir kurt geliyordu. Ve ben bu video içerisinde demiştim, o kurt gayet hoşuma gitti. Ve yine aynı şekilde <clears throat> karakterin yeteneği de gayet güzel. Zaten yoldaşımızın kurt olacağını daha önceki videolarda bahsetmiştim zaten. Bu videoda ise sizlerle beraber yeteneğini inceleyeceğiz. Yeteneğine bakacak olursak eğer, yeteneği hiç fena değil. Üst seviyesinde yani bir takım arkadaşın falan bayıldığında otuz can on beş C P basıyor. Yine gayet güzel. Kullanılabilir mi diye soracak olursanız kullanılabilir. Ama yine dediğim gibi oyun içerisinden bundan daha iyi karakterler var. Mesela maymun, işte kuş olarak olan kuş olan Falco ya da buz veren Bay Paypas gibi daha güzel karakter yetenekleri var ama bu yoldaşımız özellik konusunda kazanamasa bile görünüm konusunda gerçekten birçok kişinin beğeneceğini düşünüyorum. Yine dediğim gibi arkadaşlar, bu yoldaş da oyun içerisinde gelirse ne pahasına olursa olsun alacağım. Yani arkadaşlar oyun içerisindeki Bay Paypas'a bakacak olursak eğer her yüz saniyede bir bir gardiyan üretiyor. Maksimum iki gardiyana kadar üretebiliyor. Onun haricinde maymuna bakacaksak eğer, maymun ise gerçekten bombaları çok uzağa fırlatabiliyor. Son olarak da kuş, bu daha çok B R maçlarında kullanılır. Bir an önce aşağı inip rakipleri daha kolay avlamak için kullanabiliyoruz bu karakterleri. Evet arkadaşlar, şimdi ise isterseniz lafı daha fazla uzatmadan bu yeni olan karakterimizi eğitimde sizlere özelliğini göstereyim. Evet arkadaşlar, zaten sizlere karakterin kısaca özelliğini göstermiştim. Anlamayan arkadaşlarımız için, için ise şöyle bir eğitimde de özelliğini göstereyim. Dediğim gibi karakterimiz aktif yeteneğe sahip, zaten alt tarafta barını görüyorsunuz. Yani arkadaşlar koştuktan sonra bastığımızda gördüğünüz gibi sıfır nokta beş saniye, yani yarım saniye içerisinde bizi direkt ön tarafa attı.
Yani arkadaşlar karakter hakkındaki düşüncelerimi soracak olursanız eğer, yani özellikleri hiç fena değil. Yani B R oyununda ya da E Ç oyununda bazı avantajları olabilir. Bu tamamen zaten kullanıcının düşüncesine bağlı. Evet arkadaşlar, kısaca yeni gelecek olan karakterimizin de özelliği bu şekildeydi. Şimdi ise lobiye gidelim ve en sevdiğim modlardan birisini sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ise sizleri daha fazla bekletmeden oyun içerisinde beklediğim modlardan birisi olan zombi modu. Gerçekten arkadaşlar bu zombi modu benim bayağı bir keyiflendiren bir moddu. Hatta her canım sıkıldığında girerdim ve takılırdım yani. Zaman geçirmeye birebir olan bir moddu. Evet, hemen şöyle bir zombi modunu açalım ve başlat diyelim. Oyun haritasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda zombi moduna girmiş bulunmaktayız. Yani yüksek ihtimal içerisinde fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Bir önceki zombi moduyla aynı olacak. Zaten görüyorsunuz aşağıda direkt zombilerimiz var. Yine elimize katanayı verdi. Yani dediğim gibi böyle fazla bir farklılığı yoktur. Yani arkadaşlar zombi modu nedir? İşte arkadaşlarınızla beraber girip ya da tekli şekilde girip kafa dağıtmalık bir mod. Eğlenceli mi? Evet, eğlenceli. Ben de gayet hoşuma giden bir mod. Yani arkadaşlar fazla bir şey söylemeye gerek yok zaten. Zombi modunu herkes biliyor. İnşallah oyunda da yakın bir zaman içerisinde gelir diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunları size gösterdik. Karakteri gösterdik. Yoldaşı gösterdik. Yoldaşın yeteneğini gösterdik. Ve güncellemeyle beraber gelecek olan modumuzu gösterdik. Şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla bekletmeden oyun içerisinde O B otuz altı güncellemesiyle beraber gelecek olan iki adet Evo silahını sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ise oyun içerisinde O B otuz altı güncellemesiyle beraber gelecek olan iki adet Evo silahını göstereyim. Arkadaşlar bu Evo silahlardan bir tanesi A N doksan dört, diğeri ise M dört A bir. M dört A bir hakkında daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. A N doksan dört hakkında ise bu videoda sizlerle beraber bahsedeceğim. Yani sizler de bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, şöyle M dört A birimize bakacak olursak gerçekten çok güzel bir M dört A bir. Hatta arkadaşlar size şöyle, şöyle söyleyeyim. Bu M dört A bir Evo Famas'tan daha önce gelecekti ama sonradan bir takım olaylar oluştu ve iptal oldu. Ve yine diyorum yüksek ihtimalle O B otuz altı güncellemesiyle beraber göreceğimiz bir Evo silah olacak. Zaten Evo silahı görüyorsunuz arkadaşlar, ifadesini filan daha önceki videolarda bahsetmiştim. Yani izlemeyen arkadaşlar ise buradan bakaraktan izleyebilir. Özelliği ateş hızı iki, hasar bir ya da hasar iki, ateş hızı bir olmalıydı. Zaten biliyorsunuz genelde Evo silahları bu özelliklere sahip oluyor.
Evet, hemen şöyle bir seviye atlamasına geçelim. Zaten ikinci seviyede şu tarzda bir öldürme anonsumuz var. Üçüncü seviyede bu tarzda bir yeni görünümle sahip oluyor. Dördüncü seviyede ise bu tarzda bir vuruş efekti. Beşinci seviyede de yine haklama anonsumuz mevcut. Evet, altıncı seviyede ise yeni görünüm ve özelliği açılıyor. Özelliği ise ekstra hasar veriyor gardiyan duvarlarına. Yani A K ve pompayla aynı özelliğe sahip bir silah. Zaten yedinci seviyesinde ise bu tarzda bir ifademiz olacak. İfade hakkında düşüncemi soracak olursanız eğer gayet başarılı bir ifade olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla bekletmeden oyun içerisinde yine O B otuz altı güncellemesiyle beraber gelecek olan An doksan dördümüzü sizlere göstereyim. Yani An doksan dörde çok gerek var mıydı diye soracak olursanız eğer hayır yoktu arkadaşlar. Çünkü ben de An doksan dört olarak Otele yedi artı üç, Yakut Gelin ve Dikenli Omurga gibi silahlar var. Yani Garena Free Fire Evo'sunu getiriyor. Bize de almak düşer. Evet arkadaşlar, şöyle An doksana bakacak olursak eğer bu tarzda bir yedi seviye görünüm var. Yine gayet güzel ve şık bir tasarım olmuş. Evet arkadaşlar, zaten yine bu video içerisinde ben size birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci seviye olan hallerini de göstereceğim. Evet, hemen şöyle bir seviyesine bakacak olursak eğer bu tarzda bir haklama anonsumuz olacak. Bu tarzda bir vuruş efektimiz, bu tarzda bir ateş etme ve son olarak da bu tarzda bir haklama animasyonumuz olacak. Evet arkadaşlar, şu tarzda birinci seviyesi, zaten bunun aynı şekilde bir de M bin on dördü gelecek. Üçüncü seviyede bu tarzda bir görünüme sahip olacak. Dördüncü seviyede bu tarzda bir vuruş efekti ve şu an için hala özelliği belli değil. Zaten altı seviyede yeni görünüm ve ekstra özelliği olacak. Yine dediğim gibi bu ekstra özellik de belli değil. Ve son olarak da yedi seviyede bu tarzda bir görünüm olacak. Evet arkadaşlar, bunun emojisi de var aslında. Zaten birazdan size o emojiyi de göstereceğim. Bizi bu tarzda bir ifadesi karşılıyor. Yine ifadesi de gayet güzel olmuş. Siz de tabii bunun hakkında olan düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani benim fikrimi soracak olursanız eğer gayet güzel ve başarılı bir çalışma olmuş. Evet arkadaşlar, O B otuz altı ile beraber gelecek olan yeni karakterimiz, yoldaşımız, modumuz, yeni gelecek Evo silahlarımız, kısaca her şeyi bu video içerisinde dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.